Hiç çıkamaz mıyız buraya? Zorlasak şöyle. <laughs> Biraz.
Şuralardan geçiyor muyduk Şamil ya?
Neredeyim ben? Işık lazım.
Pili olan var mı?
Lan
Hiçbir şey göremiyorum.
Aşağıdan mı gideceğiz? Lan ben de göremiyorum.
Bataryası.
Aşağıdan mı gideceğiz?
ben boğuluyorum şu anda.
Ben de göremiyorum arkadaşlar.
Boğuluyorum ki.
<laughs>
Bir salak galiba.
Boğuldum şu an ben.
Gel gel.
Boğuldum ki.
Yukarı çık yukarı.
Aha
Buradan mı gidiyoruz? Buradan geldik zaten.
evet.
Bunun bir hilesi vardı.
Lan yok yok.
<laughs> Oho!
Aa çıktım lan. Lan çıktım lan.
Şamil!
Donmaya başladı benim karakter.
Şamil! Şamil!
Arkadaşlar çıktım ama burası çok soğuk.
Arkadaşlar Şamil'i neyse.
Ben gidiyorum.
Adam uçtu.
Çok soğuk oğlum burası.
Adam uçtu. Oh!
Neyse.
Ben de uçuyordum.
Spiderman.
Benim karakter donmaya başladı.
Gülbar, Gülbar ittir. Gülbar ittir birazcık.
Sizi,
<laughs>
Nasıl çıkacağım?
sizinki üşümüyor mu?
Hah hah, ittir biraz daha. İttir biraz daha, süpersin. Hadi.
Anam.
Ya nasıl yaptınız şu
Çıktın mı?
Yok ya. Eğilsene.
şeyleri, ekran şeyleri?
Eğilebilir misin? Bakayım. Hadi.
Dışarı çıktım lan ben.
Hiç gerek yok o zaman.
<laughs> Burada tuhaf görüntüler oluyor. <laughs>
Ama bir yer daha var.
Benim karakter zaten üşümeye başladı.
Gitmediğim bir yer daha var.
Şamil bize bir şey yap ya. Bir şey yollasana.
Bekle geliyorum.
Aa, merdiven ip ip koyabilir miyiz buraya? Bir saniye.
Bekle geliyorum.
Merdiven koyamayız. Şey istiyor. Odun istiyor.
Geliyorum bekle. Geldim.
İp neredeydi?
Geldim.
Kanka geldin de çıkar bizi yani.
Kanka bak taktik şu. Bak gel. Gel böyle. Tamam, bak. Üst üste durun abi burada.
Ee?
Tamam mı? Durun burada.
Hı.
Üstüme çık. Çık üstüme. Zıplayarak gel. Heh, bak.
Hop.
Bak. Bak böyle.
Oha çok iyi.
Şimdi sen bir
Helal olsun.
çök kanka. Çök. Çök. Çöksene. Lan çöksene. İki.
Dur dur dur. Ha.
Cici mi o? <laughs> Cici çöksene.
Tamam.
<chuckles>
Hadi, hadi.
Tamam bekle. Tamam çık. Çık çık çık.
Hayır. Çıkamadım. Çıkamadım. Çıkamıyorum. Aa çıktım. Çıktım valla.
Tamam. Çıktın değil mi?
Tamam görüşürüz arkadaşlar.
Tamam. Cici sen de çık.
<laughs>
Çıkamıyorum ki.
Çık çık çık. Sıkıştırma beni.
Aa geldin geldin.
C.
Geldin sayılır.
C. Sıkıştırma beni.
He.
Sıkıştırma beni.
Neyse ya aman.
Çök.
Uğraşmayalım.
Lan.
Gelin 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 geri dönelim. Boş ver.
Of, ne kadar salağız.
Tamam hadi hadi.
<laughs> Buradan buradan sağdan. Sağdan sağdan. Lan buradan lan.
Sağdan mı?
Denizden lan.
Nereden kanka?
Ya hayır. Oraya girmek istemiyorum bir
Oğlum
Denizden değil mi lan?
daha.
saçmalama, burada yaşayamayız biz.
Hayda. Deniz değil mi işte bu?
Abi hiçbir şey görmüyorum bir de.
Ay düştüm.
Aa yok yok, şey hemen yukarı çıkabilirsiniz ama çok karanlık.
Geliyorum.
Tavsiye etmiyorum. Gel bence durun durun.
Ha. Bir denesene kanka şöyle.
El feneri çalışıyor mu aşağıda?
Geçeyim mi?
Bekle.
El feneri çalışıyor mu?
Bekle.
Hop.
Çok karanlık yani direkt ölüm oraya gitmek.
Kanka burada bir
Neredesiniz şu an?
Evet.
dursanıza. Bekle.
Bir şey diyeceğim.
Yok.
Geri
Çok
Dur bir dakika.
dönelim.
Bir şey
Tamam tamam geri
karanlık abi.
deneyeceğim.
dönelim, uzun yol.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir şey deneyeceğim.
Uzun yoldan.
Ha, neyse.
Neredeyim ben? Ben görmüyorum kendimi şu an.
Ya sıkıştırmasanıza.
Allah Allah ya.
Kendi kendisine sıkışıyor bir de kızıyor ya.
Hı?
Vur lan. Adam ol.
Aa,
Adam ol.
what is database?
Hımm.
Hadi gidelim.
Tamam.
Aa, çok mu yüksekti burası?
Yok.
Bakayım. Evet.
Hop.
<laughs> Bayağı denedi. Teşekkürler.
Öldüm ki.
Ciddi misin? Oha ölmüş.
<chuckles>
Ben de atladım ha bu arada senin peşine. Lan Şamil?
<laughs> Benden değil oğlum, ne alaka?
Şamil?
<laughs> Benden değil lan.
Diyeceğim. Gerçekten mi? Bir de oraya mı geleceğim?
Neredesin ki sen?
Vallahi
Ali.
ayıp.
Oha! Nereden geleceğim şimdi?
Ali.
Ha. Ne? Oğlum ben mi yaptım? <laughs>
Ben çıkıyorum.
Nereye gidiyorsun ya?
Nereye çıkıyoruz?
Saçmalama. Hadi eve git. Geliyorum bekle.
Çantamı almadan nasıl eve gideyim?
Meşaleyi neden yıkamıyorum ben ya?
Lan çantan yok burada, yok.
Nasıl yok?
Gerçekten yok bu arada.
Mağaraya inince gözüküyor diye biliyorum çanta.
Bekle bekle, ben senin işini çözeceğim. Bekle. Arkadaşlar
Heh.
gel. Cici bize doğru gel.
Nasıl yani?
Gelin abi böyle. C gel. Ali gel.
Gel ya Ceyda gel.
Ali gel. Abi beni lan bir gelsenize.
Meşaleyi neden yakamıyorum ya şu an?
Şş, beni o şeyi çıkartmanız gerekiyor.
Kanka sorumluluk sana ait burada.
Diğer tarafa. Lan tamam da o alana çıkartmanız gerekiyor.
<laughs>
Orada çıkış var hemen.
Tamam işte biz çıkışa gidiyoruz zaten.
Denizi diyorsun değil mi?
Tamam biz uzun yoldan çıkışa gidiyoruz kanka. Sen kal orada çantasını koru. O... Biz nerelere gelmişiz? Ne abi? Player açacağım ben bir tane, vallahi hiçbir şey görmüyorum.
Cici gelsene hadi. Seni bekliyorum.
Nasıl geleceğimi bilmiyorum ki şu an. Şamil ya.
Oğlum yüzeyde yaparsın da mağarada niye yapıyorsun?
Senin yüzünden. Nasıl geleceğim ya?
Bekle geliyoruz bekle.
Aa ben geçtim.
Neredeyim?
Hı.
Bekle geliyoruz.
Oha ben yine öldüm bu arada.
Niye?
Bir sürü şey var burada.
Gece mi şu anda? Gündüz mü?
Hayır.
Hayır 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 hayır.
Tam burada yakınlarda bir tane şey olacak. İp yukarıya çıkan. Değil mi? Herhalde. Allah'ım. Hiçbir şey gözükmüyor ya.
Herhalde mi?
Oha.
Ne oldu lan?
Ne yaptın?
Ne oldu harbiden?
Ne yaptınız?
Kim yaptı onu?
Ne oldu?
Aha, iyi.
Cici geldin mi sen buraya?
Hayır.
Hadi.
Cici bak gel. Buraya gel buraya.
Aa ip burada. Aynen aynen tamam çıkış.
Tepeye gel.
Ben evi tamir ettim. Kapı falan bozulmuştu. Duvar falan kırılmıştı. Merdiven de yamulmuştu. Hepsini düzelttim.
Helal olsun.
Hayda. Ha, tamam. Aha.
Cici gel. Gel. Yemek lazım ya.
<laughs> Dın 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 dın. Dın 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 dın.
Et var mı üstünüzde?
Canın var mı canın?
Yok.
Et var mı? Et.
Al.
O evin her
Et var mı?
Al bunu.
yeri tamir istiyormuş. Ben evin her yerini tamir edeyim abi.
Et ver et. Et. Et koyun abi. Et
Bir
Et yok
koyun buraya.
değişiklik olmalı.
elimde, et yok maalesef.
Ya çantamı bulmam lazım.
Tamam gel. Nasıl bağırıyor ya?
Ne yapıyorsun Ceyda?
Ben bir şey yapmıyorum.
<laughs> Kimden çıkıyor o ses?
Kafatasını bile görmüyorum ki artık.
Bilmiyorum.
O
Emre'den mi geliyor yoksa?
Ha, bu sesler mi bu parlama sesi gibi böyle? Onları mı diyorsunuz?
Kır.
Karanlık ki.
Evet.
Aha, onlar benden geliyor. Evin bir taraflarını tamir ediyorum diye ses yapıyor büyük ihtimal.
Ha. Oğlum biz de paranoya olduk biliyor musun?
Burada yok.
Aa gel gel.
Gel biz de gidelim var eve.
Bu şeyi lootlayalım. Uçağı lootlayalım.
Aa, diğer yarısı mı bu?
Galiba. Harbiden biz...
Tamam, evin her yeri tamir oldu abi.
Yo, ilk kısmı.
Ya.
Bekle bekle.
Ha yemek de var burada bir sürü. İlaç. Ulan Şamil uçağın yanındaymış, bana diyor ki yemek ver.
Gel gel.
Oğlum bu oyun tekte sarıyormuş ha.
Hı, geç geç geç.
Pek sarmıyor bu arada ya.
Tamam.
Gel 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 gel. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun tek başına? Gelsene böyle. Önümü göremiyorum zaten. Yol var mı burada? Yok.
Gülbahar gözüküyor mu eşyaların?
Hı hı.
İyi bari. Aa mantar. Hı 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 hı. Tavşanı avlayalım mı Ceyda?
Alayalım.
Bir sürü şey yaparız.
Hatta kertenkele falan var ya. Dev.
Kertenkele değil de tavşan. Tavşanla aşırı şey yapılıyor. Çanta yapıyorsun mesela. Tutabildiğin çubuğu iki katı arttırıyor taşı.
Sağdan mı?
Biliyorsun zaten. Ama mızrak lazım onun için. Tamam yaptım. Burada bir şeyler var.
Bende var.
Şu ne? Aa halat. Kertenkelenin kertenkele geldi.
Nereye doğru gidelim?
Cici buradan mı çanta?
Şöyle gideyim ya.
Ben gözüken yere doğru gidiyorum ama.
Hmm.
Evet.
Buradan mı görünüyor?
Tamam.
Nehrin oralarda var mıydı ya tavşan?
Burası değil galiba.
Hayır, buldum.
Tavşan sahilde vardı o bizim geldiğimiz.
Ha, tamam. Tamam mı?
Aha.
Tavşan, tavşan değilsin sen.
Bak senin ağzına.
Biz bak
Ama benim şu an canım çok az.
Dur bir dakika bir dakika.
bak bağırıyor, arkadaşlarını çağırıyor pezevenk.
Gelin lan.
İlaç iç. İlaç iç.
Gelin lan. Gel lan.
Onu içmeyle geçmiyor bu arada.
Geçiyor ya.
Hayır.
Dişlerini kırarım dişlerini.
Ağzına.
O ölmüyordu ha.
Aa bak bir tane daha geliyordu.
Ya salak mısın?
Oha oha oha.
Öl. Öl lan. Oha! Bir sürü kişiyle geldi.
Hani? Nerede?
Bak arkana bak.
Lan! <laughs> Arkamdaymış.
<chuckles>
Bağırdı ya orada, herkes çağırdı.
Oha!
Köpek.
Oha! Bu ne?
Ceyda biz kaçsak mı?
Hadi
Ha yok, aldık lan birini.
gel.
Dur dur.
Biz bok yedik bu arada Ali.
Dur dur dur. Onu da alacağız.
Aa! Aa!
Ne yapıyorsun lan?
Katanayı çek. Çek katanayı.
Hepsi geldi.
Ateş mi lazım?
Çek katanayı.
Evet.
Gel.
Gelin lan.
Gel böyle.
Abi şunlara
Katana çok az vuruyor aslında, biliyor musun? Daha iyi silahlar var.
lan öl artık bir adam.
Şu hiç club var mı elinde? Club. Şundan. Bu süper vuruyor. Damage'i bayağı yüksek.
Bakayım.
Sabır.
Sopa diye geçiyor bende. Şu mu? Bak bakayım.
Bakayım. Aynen. Ya üstüne geldiğinde mouse'dan damage'ini kıyaslayabilirsin katanayla falan. Aa mesela katanayla blok yapamıyorsun. Bunu yaparsın.
Koyma şunları ya.
Kellelerini alalım mı bu arada?
Şeyler mi?
Lan ben koymuyorum.
Kemikler mi?
Ay.
Bomba falan yapmak için
Dalga mı geçiyorsun? Sen koyuyorsun.
Ben koymuyorum.
kellelerini.
Lan yemeğim yok benim.
Gel bunları zırh yapalım gel.
Yemeğim yok.
Dur.
<chuckles> Kendisi koyuyor bana söylüyor ya.
Ben koymuyorum ki.
Kellesini alacağım.
Lan yemeğim yok benim çantamda. Yemeğim yok. Açım sabahtan beri.
<laughs> Sabahtan beri mi?
Ya ben neden alamıyorum bunun kellesini?
Yesene şunları hadi.
Yo, yemeyeceğim.
Heh.
Aşağı yuvarlanıyor.
Aldım.
Ben doydum hadi.
Ben de doydum.
E hadi git kalsın o zaman.
O cesedi attım bu arada. Başka var mı ceset?
Niye attın?
Kemik yaparız.
Yok.
Aa tavşan. 3 tane.
Evet sen diyorum.
Oha.
Dur neredesin ya?
Oha gel gel gel.
Ha.
Ama yayla avlayalım bence. Garanti olsun.
Ula.
Saniye.
Yeni bir başarım.
Ha, ben burada başarım açınca size de mi geliyor?
<chuckles> Allah'ım.
Allah'ım nereye attım ya?
Gel bana.
Aa 1.
Hayır. Buraya gel tavşan.
Çok karanlık oldu.
Evet.
Tavşan avlamaktan vazgeçtim. <laughs>
Gel gidelim.
Eve dönmeye niyetliyim aynen. Gidelim.
Gel gel.
Neredesin Şamil?
Gel. Gelsene. Lan buradayım. Solundayım solunda. Lan buradayım.
Sol mu? Ben niye buraya geçtim?
Adıma baksana. Gelsene.
İyi, çok uzak değilmişiz.
<chuckles>
Ne yapıyorsunuz?
<laughs> Aa.
Tekneye gidelim mi? Ben de tutamamıştım.
Var mı orada?
Varmış.
Hadi gidelim.
Hatta şurada bir sürü sandık var.
Allah.
Ama bazı arkadaşlarımız bizde önce davranmış.
Hep bunlar.
Bende hepsi açık gözüküyor.
Hangi hainse artık.
Tekneyi kaybettim ha. Az önce görüyordum, şu an göremiyorum. Nerede bu tekne?
Ben şu an görüyorum.
Dur geleyim o zaman sana bak.
Beni görüyorsun değil mi?
Aynen. Oyunda köpek balığı var mıydı?
Hiç hatırlamıyorum.
Hı,
Yok.
Yoktur umarım.
Diğer oyunda var kanka.
emin miyiz?
Aha.
Oğlum ama sahilde şeyleri vardı.
Bunda bir de bir şey düşüyor. Düşen şey ne ki?
Geldim.
Oba. Benim karakter donmaya başladı yine.
Harbiden ya. Ben ateş yakıyorum gene. <laughs> Şeyin ortasına. Aa, yakamıyorum. Burada izin vermiyor.
Oba çikolatalar.
Ama şey ısıtıyordu.
Aa bak gel gel gel.
Elin.
Buradaki şeyleri al.
Aa evet, bir sürü varmış. Dur ben ısıtacağım bizi.
Hop, şöyle diyeyim.
Oksijen tüpü. Vay.
Hop kaset. Bunların için bari de.
Başka bir şey yok.
Bizim save almamız bir işe yarıyor mu?
Bilmem, ben aldım valla.
Sizin save almanız kendi karakterinizi save alıyor.
Dur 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 dur. Ha.
Dünyayı ben save'liyorum.
Dünyayı sen kurtarıyorsun yani.
Dur. Şurada ipler olması lazım.
<laughs> Anladım abi.
<laughs>
Eğer ip alabiliyorsan al.
Güzel espri.
Vallahi doluyum.
Başka da bir şey yoktu galiba burada.
Aynen. Benim elimde hala fotoğraf var.
Bakayım.
Niye bu kadar uzun uzun tuttum acaba?
Hayır, tarafıma.
Çok değerli bir fotoğraf olsa gerek. Gidelim mi?
Neyse gidelim.
Tamam.
Zevkli ha. Koş.
Aa,
Şey orası çok uzak değil mi?
gel gel asansörden gideceğiz.
Aa,
Ya ben onu boşuna yapmadım. <laughs> Kullanalım bari.
Ya ya ne bağırıyorsun?
Cici gel gel.
Ne bağırıyorsun?
<laughs> Ne bağırıyorsun diye <laughs> canavar dövüyor lan bu. Ben gidiyorum ya. Emre bekle geliyorum.
Nereye gidiyorsun?
Eve gidiyorum ben.
Ya Kamil dursana.
Gel.
Peşimdeler kaçıyor ya.
Ya yürü yürü hadi koş. Koş önden.
Sen shift'e basıyor musun yüzerken?
evet.
Cici sana geliyor.
E, aynı hızda gittik.
Ya git artık.
Gel gel. <laughs> Birazcık ters kalıyor.
Niye sana geliyor biliyor musun?
Neden?
Çünkü onun akrabasını öldürdün.
Ki akrabası olduğunu nereden biliyorsun?
<chuckles>
Ama bunlar aile lan. Ateşin başında rahat rahat oturuyorlardı onlar.
Ceyda iki tane. Var mı?
Dur bakayım.
Aha tekne.
Ya ben yaparım.
Hadi gidelim biz de.
İki tane. Bakayım.
Tamam.
Oldu mu?
Al.
Oldu mu?
Ee,
Teşekkür ederim ya.
Aa dur dur. Bir şey yapıyorum şu an, anlamadım.
Gerçekten.
Ne oluyor?
hı.
Gel. Gel seni tekneme bindireyim.
He, aşağıya mı gidiyor? Yukarıya mı çıkarttın?
Gel.
Yukarıya mı çıkarttım?
Babamın teknesi var benim.
Dur.
Yatı var gel.
Yanlış tuşa basmış olabilirim.
<chuckles>
E bu çok manuel.
Ve bu kadar mı yani?
Ne?
Boğuluyorum.
Nasıl beğendin mi? Dur bekle.
Anlamadım. <laughs>
Bu muydu?
Geliyorum bekle.
Bizim asansör yarım çalışıyor arkadaş.
Hop. Nasıl çıktım ama?
Hı.
Çıkacak başka yer var mı? <laughs> Gel gel şuradan çıkalım. Bari yapacak bir şey yok.
Yani boşuna yapmışsın.
Birazcık öyle oldu. Buradan nereden çıkacağız?
Aa!
Düşme. <laughs> Ben o asansörü kullanacağım ha.
Oha çok soğuk.
Gel buraya.
Aha.
Gel buraya.
Aa Ceyda kendini çekiyor.
Niye bakıyorsun lan?
Hı.
Allah aşkına nasıl
Güzel lan. Güzel aslında ha.
Nereye geleceğim?
Ama boyu yetmiyor.
Gel gel bak buraya gel.
Ben gelemiyorum.
Nerede?
Buraya
Sen düştün mü aşağı?
Düşmedim de. Düştüm şimdi.
ısınmamız lazım.
Oo en aşağıdasın.
Salak.
Şimdi ben onu şeyi yıksam hepsi boşa mı gidecek?
<laughs> İçki iç bir tane. İçki iç bir tane. Şş, al. Al şunları da.
Tamam içtim.
İçki iç. Bir tane daha iç. Şimdi.
İçtim.
Bir tane daha al abi.
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Kafan güzel oldu mu?
Ya,
<laughs>
<laughs>
Etraf bir sallanıyor ya baksana.
<chuckles>
Gel gel burada da var loot.
Ben mecbur dolanıyorum şu anda.
Evet fark ettim şu anda. Gel sana tavşan ayağı koydum.
Panik yapalım.
Ha? Titanic mi?
Panik.
Dur bekle. Halatları topluyorum. Müziğini aç.
Dur bekle. <laughs>
Merhaba. Pardon bu evin <laughs> sahibi siz misiniz?
<chuckles> Ne gibi duruyorum oradan bakınca.
<laughs>
<chuckles>
Oo mekan güzelmiş.
Donuyorum hadi.
Dur.
Geç şu tahtanın üstüne çabuk.
Duyuyor musun?
Aha.
Oo, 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 ne oluyor?
Geliyor. Birileri.
Birileri hırladı valla.
İyi gidelim keselim hemen.
Yo.
Hadi hadi hadi.
Duymuyorum.
Gidelim keselim hemen.
Hadi.
Yiyeceğe ihtiyacım var. Yemeğiniz var mı?
Bakayım.
Benim sadece atıştırmalık var 4 tane.
Gel buraya. Gel gel. Gel buraya.
Para var.
Tamam kol buldum, kol buldum. Gidelim ya, kol buldum ya.
İki gel buraya.
Parayı.
O
Gidelim keselim şunları.
<laughs>
<chuckles> Hayır.
son sahneyi canlandırıyoruz. Çık şunun üstüne.
Derere. Dur.
Şunun <laughs> üstüne çık.
Neyse.
Öleceğim.
Sabahtan beri yamyam bekliyorum evin çevresinde gelmedi ya.
<laughs> İkimiz de binebiliriz bence
Kanka buraya
Ha buradalar.
buna.
gelmiyorlar.
Burada. Oo bunlar çok bağırıyor.
Al hadi al.
Aha.
Lan binsene.
Ba.
Help, help 2 vs 1 atıyorum.
Gel lan buraya.
Help, help 3 vs 1 oldu.
Aa dur. Katana var karşıda.
Help.
Zıpla zıpla.
Durun durun.
Tam ortasına.
Gel lan buraya.
Hayır, olmuyor.
Nasıl olmuyor ya? Çık
Olmuyor.
Tamam ikisi öldü.
bakayım.
Kestin mi? Katana işimizi bayağı kolaylaştırdı Ceyda.
Bekle çok gitti.
Ya geber artık ya.
Al.
Oha bunlar ölmemiş.
Al.
Dur bir
Geldim
Yerdekiler bunlar.
dakika.
geldim geldim.
Sesin gelmesi için şey yapmam lazım.
Ne?
Hop.
Selam.
Bir dakika bekle.
Oğlum bana kalmamış.
Tamam 3 tane o zaten. Hepimiz bir tane sırtımıza atıp gidelim hadi.
Ölüyorum şu an farkında mısın?
<chuckles>
Hop.
Şu Ceyda'nın aşağıda öldürdüğünü sırtına at. Şurada bir yerde öldürmüştü.
Dur.
Aşağıda bir yerde.
Hop. Taşın orada.
Gidelim ateşe atalım bunları da kemiklerini kullanırız. Aa yenileri geliyor.
Bak.
Gördüm.
Gelin hadi. Hadi gelin yenileri geliyor.
Nerede?
Yenileri mi geliyor? Aa.
Ha, orman tarafındalar. Gelin bunları atalım. Ne yapıyorsunuz oğlum?
Şurada ışık yanıyor.
Ne oluyor?
Hadi bin.
Kabile lideri galiba şu ileride.
O gemi zaten batmış.
Ya kim bastı şunu?
Gülbahar.
Ha.
Müzik müziği dinliyoruz hep birlikte.
<laughs>
Çok romantik.
<laughs>
Gece gece yamyam eşliğinde.
Ay, çok aşk dolu bir şarkı.
Gerçekten.
Panik yapıyoruz şu an burada.
Gidelim diğerini alalım bari duruyorsa eğer.
Ne yapıyorsunuz? Ha Titanic yapıyormuş oğlum. Bunlar yattalar.
Evet.
Teknedeyiz lan.
<chuckles>
<laughs>
Gemi olması lazım oysa ki.
Hayır abi babamın yatı ya. Saçmalama. Aha burada kilitli bir şey var.
Şöyle bir şey yaparsan ısınıyorsun bu arada.
Bak bak bak.
Neredesin?
Cici bak buraya. Burası babamın odası. Kilitli ama giremiyoruz.
Girmek istiyorum.
Yapma babam kızar.
Sen neden ters oturuyorsun?
Oo ben bunları toplarım.
Oo.
Ben bunları toplarım. <chuckles>
Aha.
<laughs> Gelsene. <laughs> Gelsene save alalım.
Hayır. Hayır, annem kızar.
Tamam hadi çıkalım o zaman. O zaman annen gelsin.
<laughs>
Gidelim hadi gel.
Nasıl yapacağız zırhı?
6 kemik 3 cloth.
Ali asansörü tamamlamış mıydın sen?
3.
Evet.
3 cloth 6 kemik.
Tamam geliyoruz binmeye.
Buyurun. <laughs>
Tam soruyorum konuşuyorlar.
3 cloth 6 kemik.
Asansörde. Ay ay. Ben yanıyorum.
Ne oldu? Birileri mi geliyor?
Allah'ım ne güneş ne güneşledim.
Aha gün doğuyor. Cici. Romantik. Değil mi? Bak gün doğuyor.
Hı hı.
Yapabildin mi?
Bak kuşa. Gör.
Bak ben yaptım, giyindim bir iki tane.
Bak kuşa.
Nereme girdi giyindi bilmiyorum da.
Gidiyor. Gidiyor baksana.
Aa ben gene öksürmeye başladım.
Aa bu ne? Bitkiymiş.
Aa, save edin bu arada. Aa şey bitmiş. İyi,
Ha, ben dünyayı bir save edeyim çünkü evi bayağı tamir ettim.
nice.
Ha evet, merdiveni de bitirdim aynen.
Tabii tabii.
16 tane kütük getirdiğiniz an çatıda bitiyor.
Motorlu testerelerimiz var. Bizde o iş.
Motor testere mi buldunuz?
Hadi.
Hı hı.
Ah.